Tekrardan yeni bir güncelleme ve bu güncelleme ne kadar mükemmel olduğunu hep beraber inceleyeceğiz. Ama bence güzel. Ee, gerçekten bazı bu güncellemelerden bazı şeyler mükemmelin ötesidir. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sizin de işinize yarıyor. Yani yeni oyuncu ve eski oyuncu fark etmez, herkesin işine yarayabilecek bir etkinliktir. O yüzden bir güncellemedir. O yüzden bunu videoyu izlemeden önce bir beğeni at ve abone olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemlidir. Geçelim bakalım bu güncellemede neler var. New Update, yeni güncelleme, Song of Troy. Tamam, Troy'un bir güncellemesi. İlk başında diyor ki yıllık önemli hikaye Truva şarkısı. E, Pentolar, e, Truva atları, Olimpiyatınası. Buna yeni Pantheon sistemi deneyelim. Truva atları, savaş meydanında hareketli kale, e, kaleler. Ekim ayının ilerleyen günlerde daha detaylı bilgi vereceğiz. Bu üç tane geliyor. Yani Truva atları geliyor. Olimpiya arenası geliyor ve e, Pantheonlar geliyor. Bu üç tane etkinlik eklenecek ama bu Ekim ayı oluyor. Bu üç tane etkinlik. Bakalım bu etkinlikler neler var. Daha fazla bir detay vermemişler. Ama yine de yani Truva'dan e, nasıl olacak? Yani belki bir kıta, herkes birer kıta götürüyor orada. Artık kimin kıtası güçlüyse burada kalıyor. Yani şey gibi, yani o e, dizi var ya, dizisi. Onun gibi de Truva atları da oradan kaç kişi saklanacak mesela, başka bir yere mi gelecek onu da bilemiyoruz. Yeni etkinlikte de sadece becerileri gibi geliyor bana. Beceri sadece göstermiş. Başka bir şey yok. Ama inşallah güzel bir etkinlik geliyor. Bu birincisi. Bakalım. Burada diyor ki bu yeni Arişmeto Mari bire e, şey yapmışlar. Yani Muza Buff'a eklemişler. E, kuşatma saldırısı, birim saldırısı yüzde on beş ve tüm hasar yüzde üç. Buradan da diğeri de Arişmeti'de yüzde üç hasar azaltması vardır. Ya abi ben içim ısınmıyor. Bu komutanlarla, emancılık komutanları kuşatma birimiyle hiçbir şekilde benim içim ısınmıyor. Çünkü benim işim değildir. Benim bana ben bu oyunu ne için oynuyorum? Zevk için. O bu zevki alamadığım süreçte de bu tarz şeyleri ben hiç ilgilenmiyorum. Ee, iyi olabilir. Ee, bir kere, iki kere, üç kere raporu iyi alabilirsiniz ama on kere de kötü alıyorsunuz. Hele benim elime düşersiniz hiç affetmem ben mancınık kuşatmayı. Ve yüzde doksan dokuz zamanlarda da kuşatmalar elimize geçiyor maalesef. Bu da var. Bakalım diğer eklenme nasıl oluyor. Burada diyor ki yeni kral becerisi izlenme listesi. Burada izleme listesi dolandırıcı, dolandırıcıları kontrol altında tutar. Ya şimdi ne, ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum, birisi farm kesiyor krallıkta. Ya birisi vali patlatıyor. Ee, bu tarz şeyler çok oluyor arkadaşlar krallıklardan. Özellikle yani çok oluyor. Bir iki kişi böyle e, pis işlerle yapıyorlar. Gerçekten yapıyorlar ve bu çok kötüdür. Ee, burada o diyor ki beş kişiyi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kral olarak krallığın izlenme listesine valiler ekleyebiliyorsunuz. Yani onları sürekli kontrol edebiliyorsunuz. Neredeler, nerede değiller. Bence büyük ihtimal burada I D atarız. I D attıktan sonra artık her yerde görebiliyoruz.
İkinci krallığınız güç sıralamasında ilk yüzde yer alan valileri izleme listesine eklenmez. Hı hı. Şimdi böyle abi bazen mesela ilk yüz kişi şey yapıyor, kural kırıyor ya kuralları çiğniyor. O ne olacak? Yüzden sonra zaten şey, bazı insanlar mesela aslında bunu Imperium için getirmişler, bizim için de değil. Bu da şey, zenginler biraz daha kazansınlar, fakirler e, yansınlar ya, zenginleri oradalar ya imperiumlarda falan. İşte ilk yüz kişi bir şey değildir. Mesela başka bir imperium başka bir imperiuma bir tane yirmi beş seviye bir farm hesabı götürüyor abi. Bütün farmları kesiyor. Bütün hesap kaynak satıcılara falan hepsini kesiyor, kaynakları topluyor. Bir kalkan çat diye gidiyor sonra. Ya otuz, otuz gün mesela neredeyse kırk milyar elli milyar kaynaklar toplanıyor. O olacak. En fazla beş vali eklenebilir ve her beş günde bir vali eklenebiliyor. beş günde bir tane vali ekleyebiliyoruz ve en fazla da beş tane. Tamam, listedeki valiler otuz gün sonra otomatik olarak kaldırılacaktır. Bir ay sonra tekrardan kaldırılıyor. Zaten kuralları çiğneyen insanlar pek fazla bir aydan fazla kalmıyor. Kalırsa da yine de tekrardan ekleyeceksiniz. Valiler yalnızca kendi krallığındayken izleme listesine eklenebiliyor. Tamam, ya kendi krallığımızı zaten bakıyoruz. Biz başka krallığa gerek yok ki. İzlenme listesindeki valiler fetih sezonu ve diğer etkinlikler için eşleştirme hesaplarında dahil edilmeyecektir. Bu beş kişi ne krallığa ne K V K'ya girebiliyor ne bir şey yapabiliyor. Sadece krallıkta takılabiliyor yani. Başka bir şey yok. Hiçbir eşleşme etkinliklere, yani fetih sezonu ve diğer etkinliklere eklenmiyor. Bu da güzel bir şey aslında. E, adamı direkt yıpratıyor, göç et yani. Bu şekilde. Kayıp krallık alan adı optimizasyonu. E, tek alan krallıklar artık kayıp krallığa hangi valiler katılacağını seçilebilecek. Çoklu alan adı krallıklar kayıt sırasında kayıtlara göre ekstra alan adı ekleye, eklemeye karar verebilir. Şimdi bu ne, ne anlama geliyor? Abi birçok krallık var. Birçok çöp oyuncu var. Çöp oyuncu derken yanlış anlamayın arkadaşlar. Gerçekten bazı insanlar o kadar bencil ki anlatamam. Mesela bizim önceki krallığımızda adam e, kaç seksen beş milyondu. Diyordu ki ben ölü vermem. Ben K V K'ya girmem. Ve iki tane farm, iki tane hesabı vardı. Bir tane hesabı vardı, bir tane farm hesabı var. Hesabı seksen beş milyon, farm hesabı da yatırım yapıyordu. Oradan da kırk beş kırk dokuz milyondu. Bir tane ölü veremiyordu. R dörtler falan söylüyor ya, ölü ver bari. Sen kimsin bana ölü ver diyeceksin. altmış yaşındayım ben. Ee, bu tarz insanları ya birçok boyutta oyuncular ya savaşmayan oyuncular falan hepsini mesela buradan oluyor. Ee, bunları eklemeyebiliriz artık. Yani kral kendisi seçiyor. Abi benim krallığım elli kişi gelsin ama elli kişi sağlam gelsin. altmış kişi gelsin, altmış kişi sağlam gelsin.
Çöp olan bir hesap ya bir oyuncu gelmemesi daha iyidir. Çünkü bazı insanlar K Y K'da bile sıkıntı çıkartıyor abi. Adam gelmiş K Y K'da tıkır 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 müttefikleri falan kesiyor. Abi ayıp bir şey yani. Oyunu oynamayan bunlar da böyle yapacak. Artık kral kendisi ekleyebiliyor. Kimler gelecek, kimler gelmeyecek, hangi birlikler girecek. Bu çok çok iyi ve çok tatlı bir şeydi aslında. Rok bunu çok çok önceden yapılması gerekiyordu. Yapması gerekiyordu. Şu an yaptı. Yine de e, yaptı yapacağını Rise of Kingdoms Karaoke töreni optimizasyonları. Diyor ki karaoke birliklerin maksimum seviye başlangıç seviyesi hariç tüm zorluk seviyelerini otuza düşürdü. Tamam, bu hep otuzdaydı zaten. Toplam tamamlanma ödülleri değişmeden kalıyor. Yani burada on iki tane altın kafa alıyordun, on iki tane alıyorsunuz. otuz seviyede üç tane miydi? Neydi ne işte. Hangisini hepsini alıyorsunuz, hiçbir problem yok. Diyor ki karaoke birliklerini çağırmak için gereken eylem puanı biraz artırıldı. Ya abicim sen neyin peşindesin? Yani tekrardan eylem puanı artırmak ne ya? yüz tane eylem puanı istiyor. Ne yapacaksın? O iki yüz mü yapacaksın? Zaten eylem puan kendi kendine zor geliyor. Birlikte ay, haftalık yedi bin beş yüz geliyor. Hadi diyelim etkinliklerde cartıyla curtuyla her şeyle beraber haftalık oldu on bin. Hadi diyelim on beş bin. Hadi diyelim yirmi. Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim yani. Bununla mı bir gözün kaldı? Zaten pay to win'ler abi cevherle basıyor. Free to play'leri niye gömüyorsun abi? Ha bu bence bu saçmalık olmuş. Tamamen saçmalık. Ee, bunu herkes abi artık yani bu, bu tarz şeyleri gerçekten e, Rok'a yorumlarda da yazın abi. Ben direkt videoyu gönderiyorum. Yorumlarınız ne kadar etkiliyse o kadar yani Rok'a gönderirim abi. Bunlar böyle bir şey ya. Bu saçmalıktır yani gerçekten. Bence böyle. Haçlı Sefer Arifesi diyor ki etkinlik sıralamaları ve sıralama ödülleri artık kampa göre belirleniyor. O nasıl? Yani her kamp abi etkinlik sıralamaları ve sıralama ödülleri artık kampa göre belirleniyor. Yani bir kamp ne kadar güçlüyse o kadar mı ödül mü veriyor? Bir dakika arkadaşlar. Bu hangisiymiş? Bu. Değil mi? Bir dakika bekleyin. Burada İngilizcesi diyor ki event ranking and rank rewards now based on camp. Ha vallah. Vallahi öyle. Kampa göre belirleniyor. Yani kampımız düşükse şimdi daha az ödül mü veriyor? Ya daha az kasmamız mı gerekiyor? Etkinlik aşamaları düzeldi, duyuru aşaması kaldırıldı. Yani etkinlik aşamaları düzenledi tamam da. Şimdi sadece asker eğitimi mi var abi?
Öyle bir şeyse burada aşama üç var. Yani aşama üç varken demek ki aşamalar kaldırılmamış. Sadece burada duyuru aşaması kaldırıldı. Yani sonra diyor ki ya yirmi dört saat sonra haritaya giriyorsunuz. O haritaya gir-, gireceğiniz o yirmi dört saat duyuru kalmadı. Artık kim birinci sıralama, ikinci, üçüncü, dördüncü oldu. Tak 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 herkese veriyor. Aynı şekilde bu Haçlı Seferi bittikten sonra çat diye giriyorsunuz K Y K'nın haritasında. Ya bu yani hızlı gidin, hızlı gidin, para harcayın anlamına geliyor. <laughs> Ben söyleyeyim yani. Ee, bu hoşuma gitmedi. Buradaki etkinlikte yani burada şimdi ne veriyor? seksen K, burada elli K, yüz otuz K, burada otuz K, yüz altmış K. yüz altmış K veriyor. Tamam, eyvallah. Bakalım ödüller ne kadar değişmiş. Ee, yani ne kadar değişecek, bunu merak ediyorum. Siz de hangi kamptaysınız ya bu K Y K'lar etkinlik bu güncellemeden sonra kesinlikle videonun altında yazın arkadaşlar. Bakalım neler olmuş. Burada mutluyuz. Günlük ödülleri için otuz gün boyunca kaydolun. Abi bak şimdi bu güzel. Abi iyiye iyi deriz, kötüye kötü deriz. Kimseden çekinecek halimiz yok. Mutluyuz etkinliği güzeldir. otuz gün gireceksiniz, az da olsa ufak da olsa bir şey de olsa veriyor yani. Bilmiyorum, bir anahtar veriyor, bir şey veriyor. otuz gün boyunca abi beş tane anahtarsa beş anahtar, on tane hızlandırmaysa on saat hızlandırmaydır. Burada veriyor, bu etkinlikte güzel bir şeymiş. E, özellikle yeni oyunculara da verirsek tabii ki bu tatlı. Şimdi burada e, Düşler Çeşmesi güncellemesi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Burada yeni çoklu savaş yayını ve savaş raporu kozmetikleri. E, sonbahar temalı kozmetik seti mevcuttur. Buradaki tema gerçekten çok güzel. Yani harbiden bu temanın hem rallisi hem şey tam S V I P'ye benziyor. Diğeri maviydi bu, ama bu etkinlik gerçekten bu burada buradaki bu birincisi güzel. Abi ben beğendim. Buradan da yine de insanlar parayı harcıyor. Yani e, Lily sağ olsun o para harcayabilecek yerlere iyi odaklanıyor. Karaoke'da da iyi basıyor bize. E, yani güncelleme gerçekten güzeldi. Yani güncellemeye bir sözüm yok abi. Hakkını verelim, verelim. Bu karaoke'dan harici diğer şeyler hepsi güzeldi tabii ki. Ee, bazı şeyler bize çok fazla faydası yok. Bazı şeyler bize faydası vardır. Ee, etkinlik tamamen güzeldir arkadaşlar ama güncelleme yani. Benim son dediğim şey sadece burada karaoke sen A P'yi yükseltemezsin dostum. Rise of Kingdoms. Eğer ki siz de aynı şekilde benimle hemfikirsiniz, kesinlikle kesinlikle yorumlarda yazın arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bu video da buradan bitti. Ee, abone olmayı ve beğeni atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.